Selamlar hocam.
Selam.
Hocam yeni bir konseptle karşınıza geldik.
Peki, ne yapıyoruz?
kırk haftada doğumu anlatmanızı isteyeceğiz.
Tamamdır.
Ama korkmayın, hafta hafta gideceğiz.
<laughs>
<laughs>
Güzel bir konu çünkü şöyle, gerçekten de yıllardır bütün hastalarım benden istedi. Hocam hafta hafta gebeliği keşke anlatsınız. Biz de her hafta sizden dinlesek ve böylece bütün gebeliğimizi güzel güzel ilerletsek diye bir talepleri vardı. Evet, gerçekten de biraz zor. Neden? Çünkü kırk hafta boyunca hafta hafta gitmek biraz, biraz sabır gerektiriyor. Ve dolayısıyla bunları yavaş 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 umarım şöyle birkaç ay içerisinde videolarımızı tamamlayıp kırk hafta boyunca da bütün hastalarımızla paylaşmayı sağlayabiliriz. Şimdi burada hafta hafta doğumu anlatırken şimdi birinci, ikinci, üçüncüden itibaren hemen başlayacağız ama burada hafta ne, ay ne, aslında en çok burada hastalarımızın kafasının karıştığı şey bu. Buna açıklık getirmek istiyoruz. Şimdi halk arasında gebelik dokuz ay on gün. Evet, ama baktığımızda ise hasta birinci haftadan itibaren saydığında da kırk hafta. Hasta adeti daha gecikmeden, yani pratik ve teorik olarak dört hafta kabul ediyor. Daha ortada bebek yok, herhangi bir şey yok. Peki bu nasıl oluyor? Öncelikle şimdi biz hangi kadının ne zaman ilişkiye girdiğini, yumurtlamanın ne zaman olduğunu bilemediğimiz için, çünkü değişik değişik hastalarımız var. Kimisi yirmi sekiz günde bir adet görüyor, kimisi yirmi bir günde adet görüyor, kimisi otuz beş günde adet görüyor. Ve dolayısıyla bundan sebep biz yumurtlamanın hangi gün olduğunu bilemediğimiz için her zaman hastalara son adet tarihine göre bir gebelik haftası hesaplaması yapıyoruz ve bunu ultrason ile teyitliyoruz. Ve dolayısıyla bizim ultrasonda örneğin ilk beş haftalık bir bebek ölçtüğümüzde aslında kadın ilişkisinden yalnızca üç hafta geçmiş oluyor ve de adeti yalnızca bir hafta geçmiş oluyor. Peki bu nasıl oluyor? Bu çocuk beş hafta, biz daha önce üç hafta önce ilişkiye girdik oluyor. Bu şuradan geliniyor. Biz genel itibariyle hastalarda gebelik haftası hesaplanırken son adet tarihini baz alıp artı yedi gün eksi üç ay diye bir Niagara formülü var. Ve dolayısıyla bu formülle son adet tarihine göre her zaman ne zaman doğuracağını hastaya planlıyoruz. Bu planlamayı yaptıktan sonrasında bizim için bu halk arasında dokuz ay on gün olarak söylenilen şey aslında kırk haftaya tekabül ediyor. Peki o zaman birinci hafta ne oluyor ve birinci hafta nereye tekabül ediyor? Birinci hafta hastanın aslında hala adette olduğu haftayı gösteriyor. Yani eğer kişi gebe kalacaksa o ayda gebe kaldığı ayın adetli olduğu haftaları gösteriyor. Yani hastanın birinci haftasında eğer o yumurta döllenecekse hastamız henüz adetli, ilişkiye bile girmedi ve kanama olduğu dönem. O yüzden hani burada bebeğimizde şu gelişim oluyor gibi değil de henüz yumurtamızda ne değişim oluyor onu söyleyebiliriz. Bu ilk bir haftada seçilecek olan yumurta hormonların etkisine yavaş yavaş büyümeye başlıyor.
Yani bir haftanın sonunda bir yumurtanın folikül çapı yaklaşık on on bir milimetreye kadar geldi ve e, dominant folikül dediğimiz seçilecek folikül haline gelmiş oluyor. Dolayısıyla burada anlatılacak bebekle ilgili çok bir şey yok. O zaman biz burada gebelikle ilgili neler yapmalıyız biraz ondan bahsedeceğim ben. Bir kişinin eğer e, gebelik istiyorsa benim size öncelikle önerim, lütfen öncesinde çok basit dört beş tane kan testi yaparak daha sağlıklı, sağlıklı bir gebelik geçirmeniz mümkün. Yani nedir bunlar? Öncelikle bir kadın doğum uzmanı ile gidip bir görüşüm, bu konuyla ilgili bilgilendirilme almak ve beraberinde hemogram, tiroid, serbest T dört, D vitamini, B on iki, rubella gibi kızamıkçık yani geçirip geçirmediğinin kontrol edilmesi çok basit. Sadece dört beş testte belirlenip buradaki eksiklerin yerine koyulması ve, ve de yani hepimizin bildiği folik asitin başlanması veya ailede de değişik hikayeleri olan kişilerin kadın doğum uzmanıyla konsültasyon yapıp mesela ailesel kas hastalıkları, ailesel kan hastalıkları gibi durumlar varsa bunların önceden tespit edilmesi, kişide taşıyıcı genlerin olup olmadığını ortaya konulması gibi ayrıntılı hikayeyle gebe kalmadan önce bunları kadın doğum uzmanıyla planlanması kişinin sağlıklı bir gebelik geçirmesine sebebiyet verecektir. Dolayısıyla birinci haftada hala henüz hamile değilsiniz ama o şanslı aydaysanız benim size önerim buraya gelmeden önce bir kadın doğum uzmanıyla detaylı bir muayene yapılması ve basit testlerle önlemleri alınıp folik asit başlanırsa daha sağlıklı, daha güzel bir gebelik geçirmeye, gebeliğe başlamaya sağlamış olacaksınız.
O zaman hocam bir sonraki hafta görüşmek üzere. Güzel değerli bilgileriniz için teşekkür ederiz.
Tamamdır, görüşmek üzere.